Buyurun, sizi dinliyoruz.
Teşekkür ederim Genel Müdürüm. Öncelikle sizi oturum yöneten Genel Müdürüme ve bu organizasyonda emeği geçen e, tüm arkadaşlara teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. E, bugün ben değerli katılımcılara ve canlı yayında bizi izleyen değerli izleyicilere e, yeni normal dünyada tüm kaynakların e, değeri tüm ülkelerce daha iyi anlaşılmış durumda olduğu için biz de bu kaynakların artık verimli kullanılmasının önemini tüm dünya gördüğü için bu e, özellikle kamu kaynaklarının daha verimli kullanılmasını e, sağlayan bazı çalışmalarımızdan bahsedeceğim size bunlarla ilgili. Özellikle ulaşım alanındaki çözümlerimizden bahsedeceğim. E, öncesinde genel olarak bir Antasya Yazılım olarak size, e, yani Antasya Yazılım kimdir diye bahsetmem gerekirse, biz Antasya Yazılım olarak e, çeşitli alanlarda, özellikle ulaşım ve eğitim alanlarında ürün geliştirmiş bir yazılım firmasıyız. Aynı zamanda özel projelerle de e, çeşitli firmalarla işbirlikleri yapıyoruz ve onlara da özel projeler yapıyoruz. Ve bunun yanında da teknoloji alanında e, yetişmiş insan kaynağımızın hem e, doğru projelerde ve doğru firmalarda çalışması için hem de çeşitli eğitimlerle, kurumsal eğitimlerle daha iyi seviyelere ulaşması için e, elimizden geldiğince ülkemize katkıda bulunmaya çalışıyoruz. E, Ben bu iki konum olarak size toplu ulaşımda e, optimizasyon ve filo yönetimi sistemlerinden bahsedeceğim. Ekranımı paylaşayım öncelikle. Ha, şu şekilde ekranımı görebiliyorsunuz herhalde.
Evet, buyurun.
Şimdi e, akıllı toplu ulaşım ve optimizasyon sistemleri, öncelikle bu e, sistemlere neden gerek var? Yani belediyelerimiz, devletimiz vatandaşlarına öncelikle severek tercih edilen bir toplu ulaşım sunmakla yükümlü. Yani biz vatandaşlarımıza e, toplu ulaşımı olabildiğince sevdirirsek, trafiğe kendi araçlarıyla çıkmak yerine aslında toplu ulaşım araçlarını kullandırmalarını sağlayabiliriz. Bunu neden yapıyoruz? E, çünkü en uygun ulaşım yöntemi toplu ulaşım olmalı. Çünkü biz normalde iki yüz elli yolcuyu bir metro ya da üç otobüsle bir yerden bir yere taşıyabiliyorken, eğer yüz kırk yedi tane özel aracıyla insanların trafiğe çıkmasına yol açarsak bu trafiği yönetemeyiz. Yani bu ne hem doğal kaynaklarımızı verimli kullanmak olur, benzin açısından ve diğer bütün giderler açısından, hem de şehirlerimizi e, yönetilemez hale getiririz. Dolayısıyla toplu ulaşım aslında hani belediyelerimizin e, en önemli, işte sağlık gibi, e, ulaşım, eğitim gibi en önemli e, maddelerinden biri.
Peki nasıl bir toplu ulaşım olmalı? İnsanların bu toplu ulaşımı tercih etmelerinde neleri sağlamalıyız? Öncelikle biz bir kere zamanında bir toplu ulaşım sunmalıyız. Yani insanlar bir yerden bir yere gideceklerinde e, işte o otobüsün ya da işte o metronun hangi duraktan kaçta geçtiğinde konusunda onlara doğru bilgiler vermeliyiz. Bunun için de işte altyapısını sağlayan yazılımların önemi ve doğru bilgilerin sağlanması e, ve tabii coğrafi bilgi sistemleriyle de desteklenmesi çok önemli. Aynı zamanda e, bu hizmeti konforlu bir şekilde vermeliyiz. Yani sürekli insanlara yüzde doksan, yüzde yüz dolu otobüslerle hizmet verirsek doğal olarak tercih etme oranları düşecektir. Aynı zamanda güvenli ortamlar sağlamalıyız. Yani bizim bir çocuğumuzla, işte genç ergen yaşındaki bir çocuğumuzla, eşimizle, dostumuzla otobüse o rahatça binebiliyor ve kullanabiliyor olmalı. Herhangi bir güvenlik sorunu yaşamaması gerekiyor. Aynı zamanda entegre çözümler sunmalıyız. Yani bir yerden bir yere aktarma yapılacaksa aktarma noktaları arasında işte bir vapurdan otobüse binmek olsun, metrobüsten metroya aktarmak olsun. Buradaki aktarma noktalarında olabildiğince kısa mesafelerle insanların aktarabiliyor olmasını sağlamamız gerekiyor. Aynı zamanda güvenilir bir hizmet sunmamız gerekiyor vatandaşlara, belediyelerimiz olarak. Güvenilir hizmet sunmaktaki şey de, yani biz neyi taahhüt ediyorsak insanlara şu saatte gelecek, işte otobüs şu şekilde konforlu olacak, temiz olacak. Özellikle şu anda Covid döneminde olduğumuz için e, hijyen açısından da belirli standartlarda ortamlar sağlayacağız dediğimizde bunların karşılığını doldurabiliyor olmamız ve vatandaşların gözünde de güvenilir bir e, belediye olmamız gerekiyor. Çünkü siz e, şöyle bir araştırma yapılmış daha önce. E, mesela önceleri daha önce duraklarda e, hiç böyle otobüslerin geliş saatleri falan yazmadan önce insanlara otobüs beş dakika on dakika geç kaldığında memnuniyetsizliği sorulduğunda çok da fazla memnuniyetsizlik belirtmemişler. Tabii hani e, geç kalmaları memnuniyetsizlik yaratmış ama çok büyük oranlarda çıkmamış. Ama siz oraya e, on geçe gelecek denilen otobüsü on beş geçe yirmi geçe getirdiğiniz zaman insanlarda daha büyük bir memnuniyetsizlik yaratılmış yapılan araştırmalara göre. Çünkü artık siz bir söz vermiş oluyorsunuz ve o sözü yerine getirememiş oluyorsunuz. Bundan kaynaklı ekstra bir memnuniyetsizlik yaratmış oluyorsunuz. Dolayısıyla kullandığınız sistemlerdeki e, verdiğiniz hizmetin doğruluğunu da e, sağlamak, yani güvenilirliğini sağlamak da çok önemli. Son olarak da etkileşimli olması, artık günümüzde birçok şey insanlar cep telefonundan yapıyor. İşte farklı sistemler entegre ediliyor. E, dolayısıyla biz artık bu yeni uygulamalarla da entegre sistemler kurarsak, e, mesela işte ödemelerini duraktayken daha yaptırtabilirsek, otobüse binerkenki yoğunluğu engelleyebiliriz. Veya bisikletli bir yolcu, e, diyelim ki bazı otobüslerimizde bisiklet e, aparatları var.
E, bir sonraki otobüste bu aparatın olmadığını ama üç dakika sonra ya da beş dakika sonra diğer ikinci otobüste bunun olduğu bilgisini eğer e, web telefonunda görürse belki bir sonraki otobüse binmeyi tercih ederek daha konforlu bir yolculuk yapmayı sağlamış olabiliriz. Peki e, dünyada bu işi nasıl çözmüşler? Dünyada aslında gelişmiş birçok ülkeye baktığımızda akıllı toplu ulaşım yönetimlerinde dört tane ana bacak var. Birinci aşama planlama, ikinci aşama çizelgeleme, üçüncü aşama optimizasyon ve dördüncü aşama I T S. Şimdi planlama aşaması öncelikle seferlerin planlanması yapılıyor. Daha sonra hangi saatte hangi otobüsün geleceğinin çizelgelemesi yapılıyor ve daha sonra da en uygun, en minimum şekilde aracın kullanıldığı veya işte en e, doluluk oranının belli bir seviyenin altında tutulduğu gibi parametrelerle en optimum sefer planlaması yapılıyor optimizasyonla. Şimdi dünyada buraya kadar bu işi optimizasyon yazılımını yapan beş ana firma var. Bunlar yaklaşık kırk yıllık bir çalışmayla e, bu optimizasyon yazılımlarını ortaya koymuşlar. Kanada'da Giro firması ki arkasında Toronto Üniversitesi var. A B D'de Clever Devices firması, arkasında birlikte çalıştığı Boston Teknik Üniversitesi var. Avrupa'da, İspanya'da Go System firması, arkasında gene Barcelona Teknik Üniversitesi var. İtalya'da Mayor, Pisa Teknik Üniversitesi ile birlikte, Almanya'da da I V U firması Berlin Teknik Üniversitesi ile birlikte kırk yıllık bir şey yapmışlar, çalışma yapmışlar ve optimizasyon yazılımlarını bu şehirlerde, özellikle Avrupa'da ve işte Amerika'da, Güney Amerika'daki şehirlerde kullanıyorlar. Peki biz ne yaptık? Biz de ya bunların bu arada hepsi üç aşağı beş yukarı aynı e, şeyleri, optimizasyon değerlerini sağlıyor. E, Peki biz ne yaptık? Biz de dedik ki hani mevcut bir yazılımı tekrardan yapmak yerine daha çok e, bu işin dördüncü bacağı olan I T S kısmı, filo yönetiminin daha bize uygun, yani ülkelere özgü olan I T S kısmının daha iyi yapılması konusunda Antasya olarak I T S sistemini yüzde yüz yerli olarak yazdık. Yani optimizasyondan çıkan çıktılarla, sefer planlarıyla o sefer planlarının gün içinde canlı olarak uygulanmasının yönetildiği ortamda I T S ortamı. Bu ortamda tabii günlük anlık değişkenler ve bu değişkenlere yönelik tekrardan optimizasyon yapılması gibi e, işlemlerle e, olabildiğince filo yönetiminin e, en uygun şekilde yapılmasını sağlıyoruz. E, optimizasyon tarafında da İtalyan Mayor firmasıyla bir işbirliği yaptık ve yani önceki planlama kısmındaki işbirliğinde de optimizasyonu Mayor firmasıyla entegre olarak çalıştırabiliyoruz.
Günümüzde bir şehir, halkının
Şimdi, üç, şimdi burada kısa üç dakikalık bir video izleteceğim. Bu tam anlattıklarımı daha iyi böyle tasvir edebilmek ve gösterebilmek açısından çok uzun değil, üç dakikalık bir video. İzleyelim, ondan sonra devam edelim.
yollarının ve toplu ulaşım araçlarının birbiriyle teknolojik olarak bağlandığı yeni bir güne uyanıyor. Bu yeni günde nasıl verimlilik ve hizmet kalitesi yükselirken maliyetler düşüyor? Zaman herkes için çok önemli. İstenilen yere en kısa sürede ve en az aktarmayla gidilmeli. Bu yüzden şehrin toplu ulaşımının uçtan uca ele alındığı, tüm ulaşım modlarının birbiriyle entegre olduğu, doğru servis modellerinin belirlendiği efektif bir planlama yapılmalıdır. Peki ama yirmi güzergahta dahi planlama bu kadar zor ve karmaşıkken sekiz yüz güzergahta bu planlamayı manuel olarak yapmak ne kadar mümkün olabilir? Farklı lokasyonlar ve bu lokasyonların gün gün, saat saat değişen yoğunlukları incelenir. Mevcut kaynaklarda göz önüne alınarak optimum sefer saatleri oluşturulur. Ayrıca bu saatler transfer noktalarında birbirine bağlı seferleri de göz önüne alacak ve bekleme süresini minimize edecek şekilde düzenlenir. Tek bir güzergah için bile düşünülmesi gereken çok fazla değişken varken tüm çizelge sekiz yüz güzergahtaki her bir sefer için nasıl hesaplanır? Bu güzergahlar birbirine entegre olduğunda nasıl planlanır? Bir güzergahta frekans değişikliği yapıldığında bu durum diğer güzergahlara nasıl yansır? Çizelgeyi kağıt üzerinde planlamak yerine tüm hesaplamayı çözen bir yazılımla yapmak daha kolay olmaz mı? Seferler birbiri arkasına eklenerek öyle bloklar oluşturulur ki bu bloklara atanan araç ve sürücü sonrasında en düşük işletme maliyeti ortaya çıkar. Bu şekilde sürücüyü maksimum verimlilikte kullanarak ölü kilometreyi ve araç tüketimini en aza indirgeyerek işletme maliyeti minimize edilmiş olur. Araçlar üzerindeki farklı I O T nesnelerinden alınan veriler diğer verilerle analiz edilerek filo gün içerisinde en etkin şekilde yönetilir. Öncelikle oluşturulan bloklar araçlara ve sürücülere gönderilir. Böylece sürücü hangi araçla hangi sefere ne zaman başlayacağını bilir. I T S, araç garajdan çıktığı anda ölü kilometreyi ölçmeye başlar. İlk durağa geldiğinde durak giriş zamanını alır. Seferin duraklarını yolcu bilgilendirme ekranına aktarır. O günün yoğunluğuna göre tahmini varış sürelerini hesaplar ve aracın sonraki duraklara ne zaman varacağını söyler. İlk duraktan ayrılan aracın kalkış verisi operatöre gönderilir. İkinci durağa varıldığında iki durak arasındaki süre bilgisi operatöre gönderilir ve sistem durak anonslarını yapar. I T S, güzergah, sürüş, hız ve benzeri verileri analiz ederek herhangi bir ihlal oluştuğunda operatöre raporlar. Operatör gerekli durumlarda sürücüyü anında uyarır. Güzergah üzerinde planlamayı etkileyebilecek olayları operatörler tespit ederek anlık reaksiyon alır, yolcuları araç içi ve durak ekranlarından bilgilendirir.
Araç son durağa vardığında seferle ilgili tüm bilgiler optimizasyon yazılımına geri gönderilir, böylece sistemin daha iyi çalışması sağlanır. Yani bu süreçler sonunda elde ettiğimiz verilerle en etkili operasyon modelini oluşturmuş oluruz. Bilgi ve teknolojiyle doğru planlanmış bir toplu ulaşım ağı, düşük maliyet ve yüksek verimlilik sağlar. Doğru ekip ve yazılım desteğiyle ihtiyaca uygun olarak Antasya toplu ulaşımın tanımını değiştirir.
Şimdi sunumda özellikle en çok mesela vurgu yaptığımız şeye dikkat ettiyseniz bu veriler. Yani bu veriler birçok yerde aslında yani gerçekleşen verileri toplayabiliyoruz. Önemli olan da bu topladığımız verileri anlamlı bir şekilde kullandırabiliyoruz. En önemli şey aslında bu akıllı dediğimiz, yani başına akıllı koyduğumuz her şeydeki e, getirdiği anlam aslında toplanan verilerin insanların kullanılabilir, anlamlı bir şekilde e, hayatına fayda sağlayacak şekilde sunulmasıdır. Şimdi biz de bu e, toplu ulaşım tarafında e, planlamaya kadar olan kısımda gördüğünüz, yani bir sonraki günün e, otobüslerinin planlamasının bir öncelikle yapılma planlama çizelge aşaması vardı. Ha, bunlar daha önceden de yapılmıyor muydu? Bunlar devamlı toplu ulaşım varlığından beri aslında yapılan şeyler. Ama e, bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela muhasebe otuz kırk yıl önce de tutulan bir şeydi. Ama daha önce defterlerde tutuluyordu. Daha sonra Excel çıktı. Excel'lerde daha rahat tutulmaya başlandı ve daha hızlı tutulmaya başlandı. Şimdi artık muhasebe yazılımları kullanıyoruz. Ve çok daha hızlı ve daha verimli işlerimizi görüyoruz. Aslında toplu ulaşımın planlanması da böyle bir iş. Yani eskiden üç beş hatla başlarken şehirler bunu rahatça planlayabilirken artık sekiz yüz hatlı bir şehri planlamak, yani bunu bir insan gözüyle yapmak çok kolay bir şey değil. O yüzden bunları yazılımlara yaptırtıp yazılımlar sayesinde toplanan verilerle anlamlı bir şekilde bu filoların yönetilmesi belediyelerimizin ve işte şehirlerimizin akıllı şehirleşmedeki en önemli yardımcıları. Sunuma devam edersem biz bu sistemlerle ne sağlıyoruz? Veriye dayalı aslında kararlar almalarını sağlıyoruz. Belediyedeki akıllı toplu ulaşım yöneticilerimiz. Yani hat yoğunluklarını görebiliyorlar, geciken sefer sayılarını raporlayabiliyorlar. Buna göre vatandaşlarına verdikleri hizmeti kendileri ölçebiliyorlar. Karar ve maliyetlerinin sonuçlarını önceden öğrenebiliyorlar. Mesela işte e, Ahmet Bey de bahsetti. Şehirlerde duraklar değişiyor, şehirlerimiz büyüyor, farklı yerler açılıyor. Peki oraya bir yeni bir durak eklemek, yani bir on hatlı duraklı bir e, güzergaha on birinci hattı eklemek sadece oraya bir durak ma- yapım maliyetinden ibaret değil aslında. O on birinci durağın belki diğer sekiz yüz hatta olan etkisi nedir? Bunu kolay kolay ölçemiyoruz. Ama bu sistemler sayesinde aslında bütün bir sisteme olan etkisini, etkilenecek hat sayısını ve maliyetini öngörebiliyoruz. Ve ona göre o durağı oraya mı koymalıyız ya da yoksa başka bir yere mi koymalıyız kararlarını çok daha doğru bir şekilde almalarını sağlıyoruz.
Ee, aynı zamanda belediyelerimizin kendi standartlarında bir toplu ulaşım ağı yönetmelerini sağlıyoruz. Yani nedir? Otobüslerimiz yüzde yetmişten fazla dolu olmasın dediğimizde sistem ona göre bir optimizasyon yapıyor. Veya işte şu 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 saatlerde beş dakikadan fazla benim yolcularım beklemesin durakta dediğinde ona göre sistem o durakta beş dakikada bir otobüs geçecek şekilde ve yoğunlukları ayarlayacak şekilde çalışıyor. Yani biz bütün kalite standartlarına göre belediyenin yönetmesini ve planlama yapmasını sağlıyoruz. Paydaşların tüm ihtiyaçlarını karşılamak önemli. Yani hem yolcuların gecikme olduğunda anında duraklarda eğer yolcu bilgilendirme ekranları konumlandırdıysak buradan öğrenmelerini veya bir mobil uygulamamız varsa belediyemizin mobil uygulama üzerinden vatandaşa anında işte otobüsün e, kazadan dolayı ya da arızadan dolayı bir gecikme yaşayacağını, yerine yeni otobüs gönderildiğini vesaire gibi bilgilerin önden vatandaşa iletilmesini sağlayabiliyoruz. Bu da memnuniyet oranlarını özellikle ciddi arttırıyor. E, sürücülerimize bilgiler verebiliyoruz. İşte öndeki e, yolda herhangi bir güzergah değişikliği varsa, yol kapalıysa sürücülere önceden haber verebiliyoruz. Operatöre anında bilgileri aktarıyoruz ve yöneticilerin de çeşitli raporlarla doğru kararları almasını sağlıyoruz. Yeni teknolojilerle entegre sistem olmasından da hani kısaca bahsettiğimde e, bu az önce söylediğim gibi yolcu bilgilendirme sistemleri, veri paylaşımları veya işte yolcuların hesap bazlı ödemelerini daha durakta yapmaları gibi e, önü açık olan, yeni teknolojilerle olabildiğince önü açık olan e, sistemlerle toplu ulaşımı entegre edebiliyoruz. Biz Antasya olarak Türkiye'nin ilk e, tek yerli I T S çözümü olarak neyi yap yapıyoruz? Biz araçlarımıza bir e, yolcu bilgisayarı konumlandırıyoruz ve yolcu sürücü ekranı koyuyoruz ve operatörle e, etkileşimli olarak, anlık olarak e, devamlı yoldaki verileri aktarıyoruz. Yani bazı e, verileri anlık aktarıyoruz. Bazı verileri de sefer bittikten sonra seferle ilgili raporlamalara dayalı verileri de sefer bittikten sonra optimizasyon sistemine aktararak bir sonraki günlerin ya da bir sonraki planlanacak planların daha doğru bir şekilde yapılması için devamlı geri besliyoruz. Aslında işin en önemli kısımlarından biri de burası. Çünkü ne kadar optimizasyon yazılımı da bir plan yapsa bu işi masa başında yapıyor. Ne kadar önden verileri girseniz de. Sahadaki gerçek verileri topladığınızda yaptığınız planların doğruluk oranını çok daha fazla arttırmış oluyorsunuz.
Toparlayalım lütfen Oytun Bey.
Evet, bu son zaten slaytımdı. Sunumum bu kadar.
E, toparlamak gerekirse de e, zaten genel müdürümüzün de dediği gibi önceden biz ülkede akıllı ulaşım nedir, optimizasyon nedir gibi bunları e, konuşurken şimdi aslında belediyelerimize gittiğimizde, görüştüğümüzde birçok büyük belediyemizin e, akıllı belediyecilik ve akıllı şehircilik alanlarında projelerini başlattığını görüyoruz. Ve bundan da memnuniyet ve gurur duyuyoruz açıkçası. Biz de özel sektör olarak bunu destekleyecek yazılımlarla e, veya bilgi birikimimizle de, hani illa bizim yazılımımız olması da şart değil, farklı alanlarda belediyelerimize olabildiğince destek vermeye çalışıyoruz. Çünkü sonuçta her belediyenin e, kazanacağı üç lira, beş lira kaç para olursa olsun hepsi bizim paramız vatandaşlar olarak. Sonuçta kamunun kaynağı ve hizmet alan biz vatandaşlar da ne kadar daha iyi hizmet alırsak o kadar toplu ulaşımda daha iyi bir yolculuk yapmış oluyor oluruz. Ee, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Oytun Bey.